Herkese merhaba arkadaşlar. Püspüsle Pamuk'un kaska verecekleri tepkiyi merak ediyoruz bu akşam. Püspüs şu an irkildi biraz, kaçıyor. Pamuk zaten ortada yok. Pamuk, neredesin bebeğim? Püspüs korktu ve gidiyor. Pamuk'tan daha cesaretli çıktı yalnız Püspüs. Pamuk nerede? Bakalım nerede? Nereye saklanmış Pamuk Hanım? Kızım gördüğünüz gibi koltuğun arkasına gitti. <laughs> Kasktan acayip derecede korkuyor. Hay. <laughs> Kaçıyor şu anda. Evet, Püspüs de şaşkın şaşkın onlara bakıyor. Ha, şimdi televizyon arkasına kaçtı sanırım Pamuk. <laughs> Püspüs de gidiyor. Nerede Pamuk? Pamuk kızım. Gel. Gel bebeğim. Gel anneciğim. Gördüğünüz gibi Pamuk da Püspüs de kasktan çok korktu. Şu anda kafasını uzatmış bana bakıyor oradan. Kızım. Ne oldu anneciğim? O neydi öyle? Allah Allah. Ne gördün ki sen orada? Gel. Gel. Pamuk televizyon arkasına saklandı ama Püspüs topukladı gitti yani. Nereye gittiğini bilmiyorum, görmedim. Bakalım. Ha, Püspüs burada dışarıdaymış. Dışarı kaçmış. <laughs> Bu gördüğünüz benim sevgili kocam. Şu anda kedilerle oynamak için kask buhar yapmış durumda. <laughs> O da soluksuz kaldı, nefessiz kaldı. Pamuk Hanım şuradan bakıyor. Evet. <laughs> Kaskı gördü ve tekrar geri kaçtı. Bak bak kaçmadı, burada burada. Yazık, kıyamam. Nereye gittin kızım? Pamuk, prenses. Bu kadar korkacaklarını hiç tahmin etmedik arkadaşlar. <laughs> Köşe kapmaca oynuyoruz resmen şu anda. Neredesin? Buradasın. Şimdi yukarıdan. Bak bak bak. Evet, tıslama sesleri geliyor. Muhtemelen bu geceden sonra senin yanına yaklaşmayacak Pamuk. Kızım. Gör. <laughs> Evet, sesi duyun. Sesi. Şşt, bir şey değil bebeğim o. Baba, hani baba? Evet, hanimiş babası? <laughs> Topuk. <laughs> Muhtemelen buradan çıkacak yine. Evet, buradan bakıyor dediğim gibi. Hayatım orada ne işin var? Kırılacak. Benim kocam bayağı abarttı olayı şu an. <laughs> Gel. Pamuk gel. Püs püs kayıplara karıştı. O çok zeki bir kedi zaten. Hemen kayboluyor ortadan. Şimdi şuradan yine kafasını uzatmasını bekliyorum. Hem meraklı hem korkuyor. Bakalım ne yapıyorlarmış. Muhtemelen Pamuk burada. Nefes alabiliyor musun hayatım?
Püs püs burada. Pamuk. Gel. Neredesin? Kızım. Nereye saklandın? Görüyor musunuz bilmiyorum ama kabloların arkasında kaldı. Benim kocam da nefes nefese kaldı bu arada. <laughs> Buhara bakın, buhara, buhara. Görebiliyor musun? Görebiliyor musun? <laughs> Yalnız uykudan uyandığında seni karşımda görsem emin ol ben de korkarım yani. Püs püs gel. Bebeğim. Gel anneciğim. İçeride ne var gel. Gel bakalım. Hadi gel. Şu an püs püs sadece gurluyor. Hiç dünya yansa umurunda değil tabii ki. Evet anneciğim. Gel. Baba ne yapıyor içeride gel. Gel bebeğim. Gel. Baba ne yapıyor içeride? Sizinle oyun oynamak istiyor baba. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi yuvarlanmaya başladı. Onun tek derdi beni sev. Ne oldu? Evet. Ne oldu anneciğim? Püspüsün tek derdi sevilmek. Değil mi oğlum? Hadi içeri gidelim. Babayı görelim bir. Baba neredeymiş? Ne yapıyormuş baba? Bak bak kim geliyor şimdi. Bak bak bak. Kask canavarı geldi. Hiç umurumda değil, boşuna uğraşma. O hiç senden korkmuyor. <laughs> Evet, püspüs de korktu sanırım. Amacımız onları korkutmak değil tabii ki. Verecekleri tepkiyi merak ediyoruz sadece. Oh my god. Pamuk Hanım neredesin? Tatlım. Anneciğim. Neredeymiş benim prensim? Hani Pamuk kızımız nerede? Hani Pamukumuz nerede? Nerede bebeğim? Neredeymiş o?
Gördüğünüz gibi motorsiklet kaskına verdikleri tepkiler bunlar. İkisi de korktu. Tabii ki en çok Pamuk Hanım korktu. Yani püs püs şu anda ne yattı yere bir güzel. Kendini sevdirmenin derdinde ama arkadan gelen tehlikenin farkında değil. <laughs> Ve hemen topuk. Bu arada saat gecenin biri, bütün gün uyudukları için ancak gece birden sonra oyun oynamaya vaktimiz kalıyor. Pamuğu merak eden arkadaşlarımız <laughs> sorarsa işte burada. Televizyon dolabının arkasına saklanmış durumda. Oradan bizi seyrediyor sadece.